on bir on üç Haziran iki bin yirmi günler arasında üç günlük Uluslararası Dede Korkut Bilgi Şöleni ve Deli Dönmez Ad Verme Çalıştayı'nı tamamladık. Bu süre içerisinde birçok güzel gelişme de yaşandı. Yani görüşmelerimiz, hocalarımızın değerlendirmesi vesaire bizim içimize sindi. O yüzden kıvanç içinde, övünç içinde bunu tamamladığımızı bildirmek isterim. Şimdi bu üç günlük eğit, etkinliğin sonunda bizim en çok üzerinde durduğumuz ve hararetli geçen tartışmalar, tartışmaların olduğu çalıştayla ilgili kısma geleyim. Bu çalıştayın yapılmasında bu yeni el yazmasının sorunları bizi çok ilgilendiriyordu. Özellikle de bu sorunlara çözüm bulabilir miyiz diye bir toplantı gerçekleştirmek istedik ve bazı temel konular üzerinde durduk. Çalıştay konularına eklemediğimiz bir konu var. Bu el yazmasını kimin bulduğuyla ilgili. Ama artık çözülmüş. Kimse buna karşı çıkmıyor. El yazmasını ilk başlarda farklı farklı kişilerin bulduğuna dair söylentiler vardı. Ancak şu an herkesin üzerinde uzlaştığı Veli Muhammed Hoca adı var. Dolayısıyla bunu çalıştayın konusu etmedik. Çalıştay konusu ettiğimiz konulardan birisi bu el yazması gerçekten Dede Korkut nüshası mıdır idi. Bu ilk günün tartışma konusuydu. Ee, şöyle bir çoğunluk görüşü çıktı. Çoğunluk görüşü olarak e, nüsha değil el yazmasıdır. Özgün bir el yazmasıdır denildi. Ee, öbür Dede Korkut metinlerinin e, bir nüshası ya da varyantı, değişkeni değildir sonucu çıktı. Koşut yani paralel bir metindir. Geleneksel Dede Korkut metinlerinin devamıdır diye de bir sonuç çıktı. Bu ilk günkü çalıştayımızın sonucuydu. E, ikinci günkü çalıştay konumuz el yazmasında kaç boy olduğu üzerine yapıldı. Yine güzel hararetli tartışmalar oldu ve bu tartışmalarda ortak bir görüş çıkmadı. Şöyle ki iki öykünün, iki hikayenin olduğu kabul ediliyor. Yani hem yedi başlı ejderhanın, Yelbüke'nin Salur Kazan'la savaştığı sahne hem de Kars Kalesi'nin alındığı sahne iki öykü olarak kabul ediliyor. Ancak bunların boylama e, boylama niteliği taşıyıp taşımadığı tartışma konusu olarak kaldı. Yani boylama mıdır, değil midir? İşte iki boylama var diyen bilgilerimiz oldu. Bir boylama var diyen bilgilerimiz oldu ve hiç boylama yok diyen bilgilerimiz oldu. Burada tartışma konusu boylamanın niteliğinin e, niteliği üzerinde e, görüş birliğinin olmamasından kaynaklandı. Sonuç olarak iki tane hikaye vardır, öykü vardır ama boylama olup olmadığı tartışma konusu olarak sürecek. E, son olarak da bugün üçüncü e, çalıştay toplantımızda e, Yeni el yazmasının adının ne olacağı üzerine tartışmalar yapıldı. Bugün burada gelen bir öneriyle birlikte toplam yedi ayrı ad önerisi oldu. Bunların şöyle diyebiliriz, beş tanesi kesin bir şekilde elendi. beş tanesini savunan hiçbir bilgemiz olmadı. Kalan iki ad Türkmen Sahra el yazması ve Gümbet el yazması üzerine ortak bir görüş birliği olmadı. Her ikisinin de doğru olduğu kabul edildi. Yani artık burada tercihlere, yeğlenmeye bırakıldı. Dileyen Türkmen Sahra diyebilir. Diğer bilgelerimiz bunu reddetmiyor. Dileyen de Gümbet yazması diyebilir. Her ikisini de bilgelerimiz doğru olarak kabul ettiler. Böylelikle el yazmasında biz şöyle bir şey demiştik. Deli Dönmez'e ad verme çalıştayı demiştik. Artık Deli Dönmez adını aldı diyebiliriz bir sonuç daha olarak. Ve Uluslararası Dede Korkut Bilgi Şöleni ve Deli Dönmez ad verme çalıştayımızı böylelikle sonlandırdık. Umarız dilimize uğurlu olur, dilimize, yazınımıza uğurlar getirir ve daha biz nice böylesi çalışmalara imza atarız. Uğur ola. Ve sözümü Dede Korkut'un şu sözüyle bitirmek istiyorum. Hanım hey! Burada sizleri ağırladık. Bizler de çok yararlandık. Yani böylesi tartışmaların içerisinde olmak bizi çok mutlu etti. Üstelik bu çalışmaları böyle iptal etme düşüncesi oldu arada bir. Yapalım mı, iptal edelim mi? Ama tarihimizi bozmadık. Yani Dede Korkut'un yayınlanışının birinci yılında yapmayı çok istemiştik ve bunu da gerçekleştirdik. Epey bir mutluyuz. Çok sağ olunuz. Katılan tüm arkadaşlarıma, hem büyük bilgelerime çok çok teşekkür ediyorum.
Bize düşen sizi alkışlamak.
Sağ olun.
Sağ olun.
Olağan koşullarda biz bunu Isparta'da gerçekleştirecektik. Dolayısıyla da biz Isparta'da yapacağımız için Isparta'da çok yoğun bir hazırlık oldu. Yalnız şunu da belirteyim. Hem Türk Dili Derneği hem de Süleyman Demirel Üniversitesi ortaklaşa bir işbirliği ile bu çalışmayı, etkinlikleri yapacak idi. Ve dolayısıyla biz şöyle bir yenilik yaptık. Çalışma gruplarına iki ayrı ad verdik. Dede Korkut üzerine çalıştığımız için Dede Korkut'ta bulunan İç Oğuzlar ve Dış Oğuzlar adlarını biz kendimize seçtik ve işbirliği anlaşmasında da bunu belirttik. Şimdi doğal olarak ev sahibi konumunda olan Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi'nde İç Oğuzlar dedik. Bizler de Dış Oğuzlar olduk. Şimdi İç Oğuzlar Isparta'da yapılacak etkinlik için e, otellerle görüşmeler yaptı. Amfileri, sınıfları, her yeri e, etkinlik için ayarlarken bu büyük salgın çıktı ve biz e, böyle sanal olarak gerçekleştirmek durumundaydık. E, caymadık ve çalışmalarını devam ettik. Arkada çok büyük bir emek geçti. Ben o yüzden izninizle e, bu çalışma arkadaşlarıma bir bir teşekkür etmek istiyorum adlarını anarak.
E, en büyük teşekkürü İç Oğuzlar'dan e, Doktor Öğretim Üyesi Nil Didem Şimşek bilgemize yapmak istiyorum. Sağ olsun, çünkü e, onun katkıları çok büyük oldu. Onun katkıları sayesinde biz bu etkinliği gerçekleştirebildik. E, sonrasında resmi işlemlerde bütün desteği sağladığı için e, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Niyet Ayyıldız bilgemize sağ olsun derim. E, öte yandan e, Bölüm Başkanı Profesör Doktor Mehmet Köçer, e, Doçent Doktor Faysal Okan Atasoy, e, Doktor Öğretim Üyesi Merve Müldür, Doktor Öğretim Üyesi Yasemin Bayraktar, yine Doktor Öğretim Üyesi Dilek Ünveren, e, Doktor Asistan Tahir Taha, e, Fatma Özge Bayram ve Hüseyin Karaaslan bilgilerimize ben sağ olsunlar diyorum. <clears throat> E, dış Oğuzlar olarak da, yani Türk Dili Derneği olarak da bu etkinlik etkinliğin e, oluşmasında yine katkı sağlayan e, bizim derneğimizin e, Bilim Kurulu Başkanı e, Profesör Doktor Timur Kocaoğlu'na, e, yine özellikle son üç gündür, daha öncesi de var, e, bilgisayarların başından kalkmayarak bu teknik işleri yürüten e, Oktay Doğangün ve e, Ahmet Renklioğlu bilgilerimize de yine sağ olsunlar diyorum. E, su içmeye dahi gitmeyerek bilgisayar başında e, herhangi bir sorun olmasın diye beklediler. Emekleri büyük, sağ olsunlar. Ee, onun dışında e, tüm bu e, çalışmalarımızın tasarımını yapan, yani birçok görselin tasarımını yapan, internet sitemizi tasarlayan e, kardeşim Cafer Uluç'a da buradan teşekkür ediyorum. E, biz bir de e, bu çalışmalar için özel görseller hazırladık. Şimdi e, birazdan değineceğim. İki öykü olduğu kabul ediliyor. Hem Kars Kalesi'nin alınması e, hem de e, yedi başlı ejderhanın öldürülmesi. Biz bunların özel çizimlerini yaptırdık. E, onları da yine bildiriler betiğinde göreceksinizdir. Bu çizimleri yapan e, Murtaza Yaman'a da yine teşekkürlerimi iletirim. E, sunucumuz Şeyma Yalçın ve son olarak da başından beri desteğini esirgemeyen, bu işler içerisinde e, var olan eşim Burcu Uluca da, e, Uluç'a da yine teşekkürlerimi iletirim.